Persie, Thierry Henry. Thierry Henry kırmızı kart geliyor.
Hakem sarı kırmızı. Kırmızı kart. Kırmızı kart. Kırmızı kartla havada uçuyor.
İkinci kırmızı kart geliyor.
İşte çevirdi. Şut ve gol!
Van Persie baskını sonuç getirdi Robin Van Persie.
Robin van Persie!
Vallahi ne deseniz haklısınız. Videoya direkt böyle başladım. Bu adam nerede? Bu adam son videoyu pazartesi günü attı. Perşembe günü atılması gereken video nerede? Nerede bu video güzel kardeşim? Biz bu V L'nin ikinci bölümünü izlemeyecek miyiz diyenleri duyuyorum. Milyonların sesi, sessizlerin sesi, kimsesizlerin kimsesi olma yolundaki projemize dair arkadaşlar şöyle bir bilgilendirme yapayım. Şaka bir tarafa. E, V L'nin ikinci bölümünde on bir win aldık. E, ikinci bölümünün ortasında mikrofonun bu üst kısmındaki dokunmatiğe ben dokunmuşum ve sesi kapatmışım. Yani belirli bir ilk sekizinci dakikadan sonra mı ne ses yoktu. Yani ben de dedim üstüne e, açıkçası montaj yapacak zamanım da olmadı. Biraz e, mevzuya ben geç uyandım. Her neyse e, o videoyu ikinci bölümünü atamadım. İki, yani V L'nin ikinci kısmının yayınlanmamasının sebebi bu. Şimdi bu videoda biz ne yapıyoruz? Bu videoda şimdi e, Bundesliga Tots'undan önce Premier Lig Tots'u yayınlandı biliyorsunuz. Premier Lig Tots kadrosuyla oynadık. Kadromuzu sattık. Bir tane efsane Arsenal kadrosu kurduk. E, orta sahada Gilberto yok. Oyunda yok yani. Gilberto Silva yerine ve kalede de e, Lehmann yerine Çeh. Çeh de biliyorsunuz bir, bir sezon sadece e, Arsenal'de oynadı. Onu koydum. Sağ bek Loren Arsenal'ın efsane kadrosunda, o da oyunda yok. Onun yerine biz de mevcut kadromuzdakini koyduk. Gene aynı şekilde Campbell'ın yerinde Kolo Toure oynuyordu. Kolo Toure de yok oyunda. Ben de Saliba'yı koydum. Onun dışındakiler efsane kadro. Bakalım orta saha Vieira, Petit, biliyorsunuz Petit çok konuşur. Dirsek atar. Deneyeceğiz. Petit bakalım oyunculara, rakiplere dirsek atacak mı? İleride tabii ki de Kadife Ayak, Naif İnsan Thierry Henry ve yanında Robin Van Persie. Sol açığımızda Pires var. Ljungberg'imiz var. Sol bekte Ashley Cole var. Ashley Cole, Sol Campbell, Saliba, Gibbs ve Çeh var. Böyle bir kadromuz var. Bu kadroyla oynayacağız. Yedeklerimizde de Thomas Rosicky var. Havertz, Odegaard, Mbappe, Rolfo, bu diğerlerini de koydum. Baktık böyle oyun sarpa sarıyor. En azından hamle yapacak bir oyuncumuz olsun diye. Böyle bir şey yaptım. Videoda dediğim gibi Arsenal e, efsaneleriyle oynayacağız. V L playoff'unu sonraki V L'nin ilk bölümünde tabii ki de Tots Bundesliga kadrosu kuracağız. Tots Bundesliga kadrosuyla V L'yi oynayacağız. Her hafta Tots'un bize getirdiği e, oyunculara göre hareket etmeye devam edeceğiz. Arkadaşlar çok konuştum.
Lafı uzatmak istemiyorum. Playoff'un ilk maçına geçelim. Bakalım Arsenal efsaneleri nasıl oynayacak? Formamız Arsenal, stadyumumuz Emirates. Bana başarılar dilin, dileyin. İlk maça geçelim. V L Playoff'ları Arsenal kadrosu başlıyor. Herkese iyi seyirler. N B G Boys. Bakalım nasıl bir rakibimiz var. Logomuz Arsenal yapacağız bir sonraki maç. Tots ağırlıklı. Martinelli'si, Pope'u ve Dina Mbembe'si var. Biz de Arsenal efsaneleri olarak sahaya çıktık. Bakalım rakibimize başarılar diliyoruz. Thierry Henry. Thierry Henry, Thierry Henry. Abi orta sahada inanılmaz bir gürültü var. Pöti bir dakika bile susmuyor. Full rakibe sallıyor. Robin Van Persie, Thierry Henry. Thierry Henry. Kırmızı kart geliyor. Kırmızı kart. Rakip de çıkıyor sanırım. Bayağı tek kale oynadığımız bir maçtı. Robin Van Persie. Robin Van Persie direğin üstünden dışarı. İkinci kırmızı kart geliyor.
Kırmızı kartla havada uçuyor.
<laughs> Fredrik Ljungberg. iki sıfır Fredrik Ljungberg. Bir İsveç yıldız, İsveçli star. Rakip inanılmaz agresif yalnız. Arkadaşlar günün ilk maçını kazanıyoruz. Arsenal kadromuzla. Hiç zaman kaybetmiyoruz. Direkt yeni maça geçiyoruz. Oyunda teknik direktörlerde Arsene Wenger yoktu. O yüzden onu alamadık. Yeni bir maç. Rakibimizin kadrosunu bir görelim. Alisson, Akanji, Kapita, Desailly, C D M'de Mbappe, Kaka, Werner ve Rafinha'sı var. Bakalım nasıl bir maç olacak. Oha Akanji. İyi koştu eleman. Ah, Bolrolla boş kale. Rakipten bir gol sevinci. Mbappe. Robert Pires'e yakın direğe. Robert Pires. Robert Pires. Robert Pires. Müthiş. Robert Pires.
Aa, bizim motivasyona bak. Böyle de pezevenklere bak işte. Arkadaşlar siz böyle olmayın. Yeni maça geçiyoruz. Size şöyle basit bir özetleme yapalım. Arkadaş gol attı. bir sıfır gol sevinci yaptı. Biz bir bir yaptık, çıktı. Buradan ne sonuca varıyoruz? Karaktersiz. Karaktersiz abi. Bu kadar basit. İkinci maça geçiyoruz. Yeni bir maç. Barcelona. Bakalım Casillas, Petit'si var, Marquez'i var, Lothar Matthäus, Nkunku'su var. İleride Shaw ve Alvarez ile oynuyor. Lucas Vazquez'i var. Bize başarılar diliyoruz. Robert Pires. Yandan müthiş girdi Robert Pires. Müthiş vurdu. Topu da çok çok iyi sakladı. Petit. Aa, Alvarez. Olmadı. Petit. <laughs> Allah, gol sevinci yapıyor. Julian Alvarez bir bir. Fredrik Ljungberg'e indir. Thierry Henry. Thierry Henry. Thierry Henry iki bir. Rakibimiz bize Alvarez'le bir smile yollamıştı. Aynı şekilde biz de Thierry Henry ile cevap veriyoruz. Van Persie. Thierry Henry. Thierry Henry. Abi adam bir ekol değil mi ya? Thierry Henry. Skor üç bir. Petit. Emmanuel Petit. Robin Van Persie Casillas. Robin Van Persie Casillas. Allah, orada bir türlü şey yapamadım. Rakibi kestiremedim ne yapacağını. Çok kötü savundum. Ama iyi vurdu o Şav denen vatandaş da ha. Çok kötü pozisyon be. Oha, gol oldu. Lan nasıl gol oldu? Oo, çok kötü be. Rakip döndü. Rakip döndü. Attı. Vallahi helal olsun. Ya kaleye vurulan son üç şutun üçü de gol oldu be abi.
Valla. Yenildik ya. <laughs> Abi nasıl yeniliyorum ya? Oğlum o kadar rahat maçtı ki üç bir. Ne değişti şak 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 üç adam her şeyi vurdu gol oldu ya. Ya benim film şeyde koptu. Matthäus'un şutu gol oldu. Benim film orada koptu zaten ya. Abi emek hırsızlığı ya. Yemin ediyorum bu oyuna var ya bir lira bile yatırılmaz ya. Gerek yok. Bu ne ya? Abi şuraya bak, kaç tane Casillas'ın kurtarışı var ya. Bu ne ya? Abi şu golü bir izleyeyim ya. Vallahi anlı göremedim ya ben bu golü. Oradan vurdu. Çey'in ellerinin içinden geçti herhalde top gene. Yeni bir maç. Obama. Rakibimizin kadrosu Van der Sar, Bisek Akanji, Hacı'si Matthäus'u, Mbappe, Nkunku, son çekilmiş Alvarez. Maşallah her şey yapılmış. Rakibimize başarılar diliyoruz. Thierry Henry! Thierry Henry! bir sıfır. Müthiş, müthiş bir baskı Henry. Açtık önünü ya. Abi öyle bir dribbling yapıyor ki adam. Ben de orta sahayı vermiş bulunuyorum ya. Thierry Henry! Müthiş, müthiş bir ruletin arkasından gelen finish. Thierry Henry'e. Thierry Henry! Thierry Henry! Abi adam çok smooth criminal. Thierry Henry! Petit! Emmanuel Petit! Attı omuzu, vurdu şutu. Petit! Abi çok konuşuyor, fazla konuşuyor. Alan çok konuşuyor dedik, golü yedik ya. Oğlum bu nasıl bir top? Mbappe pozisyon oldu ya. Yemin ederim Mbappe'ye pozisyon oldu ya. Adamda hani adamda top adamda yoktu. Robin Van Persie. Soluna aldı Van Persie. beş iki. Güzel bir rakip, güzel bir oyun, güzel bir galibiyet. Önceki maçta da yani galibiyeti alırdık, nasıl sağlamadık ya. Baylar, bu maçı kazanıyoruz. Bir önceki maçı da çok rahat kazanırdık. üç birde öndeydik, olmadı. Yeni maça geçiyoruz. Yeni bir maç.
Hollandalı mı ya bu? Bununla uğraşacağız. Alisson, Renard Maldini, Zidane, Rijkaard, Gullit, Messi, Vini, Salah. Kırmızıdan da Salah çekmezsin ya. Rakibimizin müthiş bir kadrosu var. Direneceğiz. Ashley Cole. Allah Gullit. Süper döndü be. Benim hatam. bir sıfır. Thierry Henry bir bir. Thierry Henry bir bir. Orada bir penaltı da yok muydu ya? Hadi attık da. Hop kapa önüne. Kapattık da önüne. Önüne düştü gene ya. Abi önüne düşmesin bari. Şu kadronun önüne düşmesin ya. Abi rica edeceğim bari bu kadronun önüne düşmesin ya. Robert Pires. Asla pes etmiyoruz Robert Pires. Allah gidiyor. Thierry Henry'nin koşu yoluna. Thierry Henry yakın direğe. Alisson. Hayır. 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 Abi. Ya topa kaydım, penaltı verdi ya. Abicim ya, olamaz böyle bir şey ya. Yazıklar olsun ya. Şuraya bak ya. Abi yazıklar olsun ya. yedi şutun beşi gol oldu ya. dört sıfır beklenti var. Herhalde dört sıfır beklenti var. yedi şutun beşi gol olunca dört sıfır beklenti oluyor zaten. Rolfö, Rolfö, Rolfö. beş üç. Thierry Henry. Olamaz be. Ya neleri yedik, neyi atamadık. Bu olamaz ya. Ne yapıyorsun? Niye hızlandın öyle? Bak baylar. Yenemeyiz bu şekilde. Şu iki pozisyonun biri gol olmadı. Skor erimiyor ki bu şekilde. Tüh, Allah kahretsin seni ya. Ha, hepsi gol oldu.
Vallahi hepsi gol oldu. Arkadaşlar çıkıyorum ya. yedi tane yiyecek adam değilim ben normalde bu heriften. Şuraya bak ya. dokuz şutun yedisi gol oldu. Ayıptır, günahtır ya. Yeni bir maç. Verona. Liverpool'lu bir arkadaş. Alisson. Van Dijk, Gabriel yapmış. K D B. İleri attı Gold. Geri bir kadro. Gold Premier Lig kurmuş. Rakibimize başarılar diliyoruz. Thomas Rosicky'ye. Robin Van Persie. Güzel işledik. Robin Van Persie. Durum bir sıfır. Yok artık. Thomas Rosicky. Vallahi helal olsun rakibe. Öyle bir ara pası attı ki. Çehte yetişemedi abi. Normalde her topa atlar. Thierry Henry. Robin Van Persie. Baskımız çok fazla zaten. Rakibimizin kadrosu da zayıf bir kadro ama rakibimiz güzel oynuyor. Yani bu belli ki onun yan hesabı falan yani. Güzel oynuyor. Ama skor iki bir. Arkadaşlar bu maçı kazanıyoruz. Rakip inanılmaz savunma yapıyordu. Bayağı etkiliydi. Ama biz de tonla gol kaçırdık. Neyse ki bu maçı kazandık. Yeni maça geçiyoruz. Zaman kaybetmiyoruz. Yeni bir maç. Rakibimizin kadrosunu görelim. Alisson, Campbell Vidic, K D B Odegaard, Watkins, Kudüs, Berbatov, Futre ile oynuyor. O Robertson garip bir tercih olmuş. Rakibimize başarılar diliyoruz. Müthiş top Thierry Henry. Thierry Henry çıkarttı, vallahi çıkarttı. Thierry Henry. Thierry Henry. Adam müthiş oynuyor. Ulan müthiş oynuyor eleman. Abi adam efsane ya. Van Persie'ye. Penaltı. Ulan orada ben niye öyle bir şey yaptım ya? Thierry Henry. Thierry Henry. iki sıfır. Thierry Henry'nin koşu yoluna. Thierry Henry. Van Persie. Baskımız sonuç getirdi. Robin Van Persie. Abi atalım artık be. Yeter artık. Hakem son düdüğü çalıyor. Baylar üç sıfır bu maçı da kazanıyoruz. Rakip çıkmadı. Yani son on beş dakikadır resmen kanser olduk. Habire durdu durdu. Oyunu durdurdu.
Bu maçı da kazandık. Yeni maça geçiyoruz. Devam ediyoruz. Allah, F C Zürih. Yani öyle de bir isim ki ben senin içinden geçeceğim diyor şimdiden. Konata Marquez, Putellas'ı, C R yedisi, Salah'ı, Garnacho, Rafinha. dört dörtlük bir rakibimiz var. Allah şimdiden sonumuzu hayretsin. Bir vurdu Alisson. Thierry Henry vurdu Alisson. Pöti, Pöti, Pöti. bir sıfır Pöti omuz attı, direkt geçti. Pöti. Sabahtan beri, sabahtan beri Salah'ın kafasını şişirdi Pöti. İndirir mi? Robin Van Persie yakın direkt. Robert Pires'i koşturduk. Van Persie iki sıfır. Robin Van Persie iki sıfır. Müthiş gördük orada Van Persie'yi. Hayır. Savunamadım orayı. Savunamadım Rafinha'yı. Çok da güzel savunuyordum bu dakikaya kadar. Ne yaptın lan? Nereye attın lan? Lan çıldırtma insanı. Nereye attın şerefsiz? Helal olsun ya. Helal olsun. Bir yere Allah belanı versin ya. Bu kadar abi. Bir de gol sevinci yapar. Belli. Yani karaktersiz çünkü herif. Belli. Yenildik ya. Arkadaşlar inanın böyle mağlubiyetler umurumda bile değil. Umurumda bile değil. Tek kale oynadığım şu maçı kaybettim ya. İnanılır gibi değil ya. Yeni maça geçiyoruz. Umurumda bile değil bu istatistikler ya. Kesinlikle gerçeği yansıtmıyor çünkü. Firenze. Rakibimizin kadrosunu bir görelim. Desailly Nesta yapmış. Bruno'su var. İleride Rafael Leao, Drogba, Brolin ve Rosicky ile oynuyor. Bakalım bizi nasıl bir maç bekliyor. Aha, kırmızı yedik. Yemin ederim kırmızı kart yedik. Kırmızı kart yedik ya. Arkadaşım yeter ya. Yeter lan.
Bak adam çat çut döndü. Adam da kalmadı. Hop adam da kaldı. Zaten yedik. Direkt yiyoruz zaten ya. Adam kaleye ilk şutunu attı herhalde. İkinci şutunu mu attı? Ben dağıldım ya. Yeni sinirlerim bozuldu abi benim ya. Bu kadar karavana galibiyetlerle ben sinirleniyorum ya. on kişi kaldığım maça bak ya. Herif bir de izletiyor. Ben de seni yenmezsem şu an size kayıt altında söylüyorum. Ben de seni yenmezsem penaltı. Hadi sen de kızar. Sarı kart. Thierry Henry. Skor bir bir. Arkadaşlar adama o kadar uyuz oldum ki direkt Mbappe'yi falan aldım oyuna. Yani işi riske atmamak için. Elimde olan bir maç çünkü on kişi olmama rağmen. Yani inanılmaz sinirlerim bozdu herif ya. Thierry Henry. Thierry Henry, Thierry Henry. Arkadaşlar rakip çıktı. Maçı kazanacağımı başından beri biliyordum. Sadece on kişi kalmak inanılmaz sinirim bozdu ve Drogba'nın o attığı gol tamamen, bir de gol sevinci yapınca rakip tamamen çileden çıktım. Yani hatta ağza alınmayacak şeyler söyledim ben bu adamı yenmezsem diye. Neyse bu maçı kazandık ama yani kesinlikle kaybettiğimiz üç maçta benim maçımdı. Yani eminim siz de objektif olursanız bunu bana hak vereceksiniz. İzin vermiyor oyun. Kazanmanıza izin vermiyor resmen. Yani şu güzel mütevazi kadroyla bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ve rakibin saçma sapan dönüşlerine müsaade ediyor. Bu maçı da kazanıyoruz. Yeni maça geçiyoruz. Yeni bir maç. F C Stephen. Rakibimizin kadrosu Çeh. Militao yapmış. Hacı, Beckham, Lampard, Drogba, Rodrigo, Brian'la oynuyor. Rakibimizin güzel bir kadrosu var. Kendisine başarılar diliyoruz. Bir top Patrick Vieira bir sıfır. Patrick Vieira bir sıfır. Boş kaleye attırdı Thierry Henry. Robin Van Persie. Robin Van Persie içeriye iki tane sert kestik arka arkaya. Skor iki sıfır. Abi koşuya baksana. R bire basılı. R bire çakılı gidiyor ya adam. Drogba. Yemin ediyorum Vieira'yı da izledim ha. Ha, tipe bak ya. Rakibimiz gol sevinci yaptı.
Robert Pires. Robert Pires. Robert Pires. Al sana gol sevinci. Robert Pires. Kornerden müthiş bir kontra atak. Robert Pires. Pires de ne vurdu be. Zayıf ayak beş. Smooth. Vinicius Junior. Al sana gol sevinci. Arkadaşlar gol sevinci yapıyor. Böyle abuk subuk bir tane de gol attı diye sevinç falan yaptı. Ben de çıkarttım bizim bir iki tane elemanı aldım oyuna sağlamlardan. Ya çatır çatır hiç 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 maceraya gerek yok. Robert Pires gidiyor. Robert Pires penaltı. Robert Pires penaltı. Thierry Henry. Thierry Henry. Skor beş bir. Ne oldu? Gol sevinci yapıyordun arkadaşım. Ne oldu? Yapmayacaksın işte öyle, adam olacaksın. Defol. Arkadaşlar rakibimiz çıkıyor. Bu maçı da kazanıyoruz ve günün son maçına geçiyoruz. Arkadaşlar şimdi, şimdi fark ettim ben daha doğrusu. E, matematiksel olarak zaten bizim oynamamızın bir anlamı yok. altıya üç, yani yediye üç yapsak da altıya dört olsa da bir şey bir şey değişmiyor. E, otuz ikiye ulaşamıyoruz çünkü. Ben V L playoff'larını burada sonlandırıyorum. Paketlerimizi açalım. Bakalım içinden bir şey çıkacak mı? Çünkü yani otuz ikiye ulaşmadığımız için son maç oynamanın bir anlamı yok. Sonlandırıyorum bakalım. Nadir altın paket geliyor. <sighs> Bir mavi gelse var ya. Portekiz Santrafor, Real Sociedad, Andre Silva mı? Andre Silva. Andre Silva'yı bu sene ilk kez mi çektim ben ya? Hiç hatırlamıyorum. Mega paket geliyor. Haydi mavi. Mavi gelmedi. İngiltere. Sağ bek. Trent geldi. Arkası var mı? Çift double walkout mu? Değil. Trent geldi. Günün son paketi, son mega paket geliyor. Ah bir mavi ver be. Portekiz, kaleci. Kesin Lopez geldi. Lopez herhalde. Değil mi? Anthony Lopez. Yo, Diego Costa. Kim lan bunlar? Bunlar daha önce çıkmıyordu bana. Allah Allah. Hiç hatırlamıyorum ben bu adamları. Bir tane pik verdi. Yani hala oyunun bu evresindeyiz. Max seksen veriyor yalnız ya. Abi bırak bu işleri ya.
Evet baylar. Ars efsane Arsenal kadrosuyla V L playoff'ları bu şekildeydi. Açıkçası tahminimden daha çok keyif aldım. Özellikle, özellikle Thierry Henry ve Van Persie ile oynamak farklıydı ve tahminimden keyifliydi. Ben birazcık daha zorlanırım, birazcık daha dönmez problem yaşarım diye tahmin ediyordu, tahmin ediyordum. Fakat aksine çok eğlenceliydi. Çok keyif aldım. Pöti, Pöti çok fazla dirsek attı bugün. Çok konuştu. Vieira, Pires aksine ya Ljungberg bile dersin ki seksen altı Ljungberg. Yok abi, oynuyor ya. Ya ben orada Messi ile oynadım bu sene. Hansen'le oynadım. Herkesle oynadım yani yüksek coin'le. Arkadaşlar yok. Oyun oynamayı bildikten sonra iyi arkadaşlar için söylüyorum. Gümüşle bile oynarsınız. Yeter ki oynamayı bilin. Ben hani Hansen tabii ki de çok iyi bir kart ama Ljungberg'le yani aynı şeyleri yapıyorsunuz hemen hemen. Çok ekstra bir şey fark etmiyor. Önemli olan bence orta sahayla forvetler çok kilit oluyor genelde birçok yerde ve tabii ki de bekler. Keyifliydi. Ben çok eğlendim. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Beğendiyseniz likelayın. Eğer istediğiniz efsanevi bir kadro varsa lütfen yorumlarda belirtin. Arkadaşlar efsane bir kadro olması önemli değil. Ne olursa olsun yorumlarda fikirlerinizi belirtin. Videolarımızın altı dolsun. En azından hem bir fikir alışverişi yapalım, hem bir beyin fırtınası döndürelim, hem de YouTube videomuzu beğenip yorumlarla başka kişilerin de önüne çıkarsın. Başka arkadaşlarla da tanışalım. Bu konuda da ben videoyu çekiyorum, düzenliyorum, atıyorum. Bu konuda da top sizde. Sizden geldiğince kanalı yükseltelim. Hepinizi çok seviyorum. Umarım dediğim gibi keyif almışsınızdır. Bir sonraki video V L'nin ilk on maçı olacak. Orada Bundesliga T O T S kadrosuyla oynayacağız. Ben de merak ediyorum nasıl bir V L olacak şimdiden. Size güzel bir hafta sonu diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşürüz.